Biz artık müsaadenizi isteyelim.
Aa niçin? Ne güzel oturuyorduk. Vallahi bırakmam.
E geç kaldık. Daha gidip ne yapacaktık?
Bir dolaşıp geleceğiz.
Bir dolaşıp geleceğiz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Bize de bekleriz. Şu karşıki bankta oturuyoruz biz.
Hele bir yerleşelim, mutlaka uğrarız.
Beyinize çok selam söyleyin. Allah'a ısmarladık.
Eh be kardeşim bu neymiş böyle ya? Adamlar oturdular kalkmak bilmiyorlar ya. Geldiniz bir hayırlı olsun deyin sonra da çıkın gidin. Bu nedir bu kadar ya? İyi. Ben de kalkayım o zaman Metin amca gelmeden. Bir ihtiyacınız olursa hop buyurun.
Mecnun, nasılsın yavrum?
Yavrum. İyiyim yavrum. Metin amca siz nasılsınız?
Fakiriz Mecnun. Evsiziz, yoksuluz ama mutluyuz. Sevim, şu aşağıdaki restorandan arta kalan yemekleri getirdim. Isıtıverdiği yiyelim.
Ah be Metin amca niye böyle yapıyorsun ya? Ne kaç kere söyleyeceğim daha. Gidelim biz annem mis gibi yemekler yapmıştır. Kalırsınız bir iki gün. Ne olacak ki?
Biz iyiyiz. Ee, siz de zahmet vermeyelim. Evdekilere selamımı ilet. Kimse beni yıldıramaz. Benim o adamın oğluna verecek kızım yok.
Ah be Metin amca yemin ediyorum ağzından bal damlıyor ya. O ne tatlı sözler. Sen ne kadar tatlı bir insan oldun yemin ediyorum ya. Gel bir sarılacağım ben sana. Gel. Oy kurban olurum oy.